Bass in your face.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Speedman Simulator oynuyoruz.
Evet.
Yanımda kardeşim var.
Evet arkadaşlar. Ayakkabı giydim.
Ben niye bu donu giydim? Çünkü benim altın zırhın parçasını saymıyorum. Bu ne? Ana.
Ayakkabı giydim.
Paylanço ayakkabısı. Çok güzel.
Benim ayağıma uydu. Ama biraz büyük.
Ha, bir de kodları gösterelim. Nereden gidiyor? Ha. Birinci kodumuz Candy, yani Candy. Geldi.
Ben de paylanço giydim.
Diğeri de Levi. Levi. Bu.
Paylanço.
Tamam, girdi ve 1K enerji verdi. Bu acayip güzel.
Ama arkadaşlar ben kodsuz yapacağım.
Abi bu ne?
Abim hareket etmiyor.
Bu ne ya? Bayağı zor. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ben ayak uzunları geliştirmek.
Kas oyununun çakması. Pata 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 pata.
Bu kas oyununun diğer türlüsü ayakkabı.
Yarım altın zırh, yarım da normal.
Abi robot. Robot olmuş.
Buradan da gördüğünüz gibi bir sürü verdi de. Ben daha sonra kullanacağım bunları.
Ayak gücüm 3.
Şunu taşıyabilirim. Aha.
Neden bir tane aldım?
Dur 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 dur. Şu mavi güzel.
Taşıyabiliyorum. Benim ayağım uymadı ama olsun.
Ya <laughs> 120 speed lazım. 40 speed. Tamam.
İyi gidiyorum.
Çok büyük bunlar.
Abi ben maviyi çok iyi taşıyorum.
Oo. Bak bu güzel. Melih kardeş. Çakma mı bu?
Abi Fas nasıl olmam lazım? Çalışayım biraz.
Ha, bunlar gelişmiş.
Şimdi sıra bunda. Hareket edilmiyor. Zıplayarak zıplayamıyor. Zıplayamıyor. Bir tane olmadı.
Kaç güç istiyorsun? 120 hız. Ferrari ile yarışacağım.
<laughs> Abi Ferrari olacaksın, sana binerim ben de.
Bitti.
Rın rın gaza basarım gidersin.
İki tane alabiliyor muyum? İki tane. İki tane alamıyorum. Dur o zaman mantıklı olan şundan 3 tane almak. İç içe 3 ayakkabı giyen adam. 51. Şu kaç veriyor?
52. Bir daha fazla. Yani
Arkadaşlar ayakkabı giydiğimizde de hızlanıyoruz.
yok.
Evet.
Ben aynıyım.
Yok. En başa gel birkaç tane al. Diyor hızlı oluyorsun.
Bakayım. <laughs> Abi bu ne?
Ne sandın?
Mantık hatası. 3000 IQ giyemiyor.
Giyiyorsun hızlanıyorsun. Ama normal yürüyüşün yavaş.
Ben bunu kullanırım. Bakayım.
Anladın mı?
Ya şimdi kullanalım.
Şimdi bunu 3 kere.
İki kat enerji ve hepsini de kullandım işte. Mükemmel. Şimdi bakalım iki kat enerji diyor. 52 veriyordu galiba. 104 vermesi lazım. Matematiğim çok iyiymiş.
Abi Candy Crush deyince aklıma ne? Şeker adamı geliyor.
Bu adam ne yapıyor?
Şimdi moruk deniyorum.
Peki iki tane alabiliyor muyum artık?
Mor.
Alamıyorum.
Hala blue diyemiyorum. Arkadaşlar mora blue diyor.
Mora bulu bakayım. Ben bakmadım ki.
Hani bir bak.
Renk körü bir adam yapmış maalesef. Allah rahmet eylesin.
Speed knob oldum.
Fast noob. Dun dun dun. Ben noob değilim ki.
Hareket edemiyorum.
Koş koş koş.
<laughs>
Bayağı da hızlıydı.
3 tane ayakkabı iç çekiyorum.
Piyu. Bakın hızlandım.
Ferrari oluyoruz.
Şunun alsam.
Abi mantık hatası var burada.
Yok.
Bir bakar mısın? Mantık hatası yaptım.
Duvara girmiş. Bak iki taneyi taşıyorum. 404 verecek. Hayır 204.
Ben çalışıp geliyorum. Speed mode.
3 tane yok. Yemedi. Yemedi. Tokmuş herhalde.
Sıra bunda. Of, hala.
111 ise 5 defa yaparım. Hatta 4. 1, 2, 3, 4. Oh yeah. Şunu alayım.
Du, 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 du.
Şimdi böyle bir şey olmaması lazım. Ben ayakkabı giyince koşuyorum ama yürümem lazım. Aa, merhaba noob kardeş.
Hadi bak bir tane geliyorsun.
Adın neymiş senin? S2G. Hemen. Ayakkabı yarışı.
Papara para pi piri piri pi pi.
Ben çalışayım.
Hala yok. 4 8.
Arkadaşlar oyunda saçmalık yapmışlar bildiğimiz.
Piu.
Bir tane kırmızı ayakkabı giydiğimizde ama 3 seviyede 3 seviyedesek
3 seviyedeyiz.
diğer seviye.
Türkçemi bozdun.
Evet. Bir tane siz güçlüyseniz bir tane kırmızı ayakkabı giydiğinizde Ferrari oluyorsunuz.
4 8.
Bir bakalım. Evet. Ferrari.
Anladım. Yani 120 ya ne oluyor?
Ha, moru yapacağım.
120 yaptığımda 3 tane sarı ayakkabı, bir tane neon ayakkabı giyebiliyorum da bunlar paylanço ayakkabısı.
Abi ayağıma tam oturdu mor ayakkabı. Artık ben mor ayakkabılıyım.
Şimdi yanıma gel bakayım.
Düt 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 düt. Artık mor ayakkabı.
Yo, o da çok büyük.
Hayır, bana göre oldu.
Deneyelim.
Abi baksana. Ama ben bunu bırakmak istemiyorum. Satacağım. Satacağım, enerji kazanacağım.
Lux. Bir tane daha taşımıyorum.
Arkadaşlar ayakkabı giydiğinizde yavaşlıyorsunuz.
Hop.
Sattığınızda hızlanıyorsunuz. Hayır.
Öyle kasarım ben. Hayır.
Hemen çalışalım.
Hop hop hop.
Bunu bir tane. Abi.
İzle ve öğren.
Abi.
Ben 3 tane aldım.
Sus noobsun sen. Sus noob. Sus artık noob.
312 veriyorsa bu da 313 veriyordur bence. C.
B.
Bakayım.
Hemen çık.
Bu 312 mi veriyordu?
Bence mor ayakkabı bir tane seçene kadar 3 tane mavi ayakkabı taşırım daha iyi.
Bakayım.
Daha çok para verir.
Niye böyle bir mantık hatası var burada?
Evet.
Bak. Bu ne ana ayakkabıdan 302, bundan 312.
<laughs>
Bakalım. Şimdi izleyin. Yükselişimi izleyin. Abi yavaşlamayaydık iyiydi.
Ben normal araba oldum. Abim onu görünce Ferrari.
Ferrari.
<laughs> 3 tane ayakkabıyı iç içe giymek demek. Yemek yemek.
Wow! Abim yine saçmaladı.
Darattattam. Bu adamdaki petler nereden?
3.
Hemen kapayım kimse almadan. Ha. Adam 2 saniye çalıştı bitti.
Adam 2 saniye çalıştı.
Bunda nasıl petler var? Rabbit mi attın kanka sen? Evet. Videomuzun sonuna doğru yaklaştık. Muhtemelen bugün 2 tane video atarım.
Evet. Bugün telafi. Uzun zamandır atmıyorum.
2-3 video atarım ya.
Bundan yapmışım. Bir de bundan 3 tane taşıyorum. Abi. Ferrari olup geçsene arkadaşlar.
Gerek yok ya.
Niye? Olmaz mısın var ya.
Şimdi ayakkabılarla bir poz verip kapatalım videoyu.
Evet. Ben kendi ayakkabımı giyeyim.
En iyi kullandığın ayakkabıyı giy.
Hı.
Gel yanıma. Pecer şurada ya. Hareket etme. Hı?
Hı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoda olan herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.